Alınmır bu.
Ne yapıyorsun?
Prova yapıyorum.
Ne yapıyorsun burada?
Prova.
Bensiz meşk mi yapıyorsun?
Video öncesi prova yapıyorum.
Prova yapıyorsun musun?
Alınmır, bir türlü alınmıyor ya. Yapamıyorum.
Oyunumuz ne?
Bunu ataq. Eğer bu düz kaldığı zaman su şişesi.
Aha.
Udan tərəf ipi hər dəfə bir ip kəsilir. 6 tane ipimiz var. Her defasında bir ip kesiliyor.
Bunu dik atabilsek kesecek.
Evet, şişe düz, su şişesi düz kaldığı zaman.
Kalsa eğer.
Kalsa kalamıyor ki. Ben de yapamadım.
Bir türlü kalamıyor. Bir türlü kalamıyor.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Hoş bulduk hepinizi.
Bugünkü oyunda
Nasılsınız? Umarız iyisiniz.
gördüğünüz gibi
Biz çok iyiyiz şu an.
çocuklar siz nasılsınız?
Çocuklar.
Bir merhaba deyin.
Onlar değil.
Merhabalar. <laughs>
Ben yapamıyorum. Taş kağıt makasla başlayalım. Hı?
Taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Ya beklemek yok. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım değil mi?
Kırdın. Başta görüyor, onsuz atabilmeyeceksin. Onsuz atamayacaksın. Aa tamam yapacağım. Sıra bende.
Ay dedi.
Aa.
Ver, ver, ver. Ver gelsin onu.
Atma, atma. Oo. Sıra bende. Arkadaşlar şans dileyin. Benim için şans, şans, şans.
Atama, atama. Şans mans yok.
Ay.
Şans mans yok.
<laughs> Orada. Sizin için atıyorum bunu arkadaşlar. Ya.
Arkadaşlar hile yapalım. Hile yapalım.
Hile yok, hile yok. Oyunda hileye yer yok. <laughs>
Hile de alınmadı. Hile de alınmadı.
Yaparsın sen, yaparsın. Yapamadı, yapamadı.
<laughs> Tersine yapmak fikrim var. Yani böyle atalım.
Aa.
Bir türlü atamıyoruz.
Bir dəfə də ata bilərəm.
Yo, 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 yo.
<laughs> Aha. Biz sabaha kadar buradayız. 6 tane ipimiz var ya başımızda.
6 tane 6 defa belə durmalı.
6 tane ip.
Nasıl olur o?
No.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
5 de 7 değil.
Belə olsa 2-2 kəsər iplər. Çünkü çok geç oluyor.
Çok geç olur evet. 2-2 keselim.
No.
Kaç tane orada?
6 tane.
6 tane.
3 səfiyyə.
3-3 keselim.
3.
3-3 keselim.
Yo, 2-2 kəsə, 2-2.
2-2 keselim.
2-2. Atacağım.
Okuma koyuyordum.
Atamadı, yapamadı.
Yapamıyorum. Bir türlü yapamıyorum.
2-2 ataq.
Yo yo yo. Gözle.
Çiğ yatılır.
<laughs>
Azadı somut.
Kahrolsun.
Ya, bu atırdım. Ben video çəkimdən öncə atıyordum.
Seni kahrolsun.
Şimdi yapamıyorum. <laughs> Uf.
Şu an
Bu şişe iyiydi, şişe değil o yüzden.
bu şişenin altı çok kötü.
Eğri eğri, evet.
Eğri eğri.
Kalmıyor.
Çok eğri eğri.
Aa, az kalsın kalacaktı. Məndə heç cür alınmır ha.
Sen oyundan əvvəl 4-5 dəfə attın oldu axı.
Sən də yenə cəhd eləyir. Atırdım, atırdım, indi alınmır. Nasıl deneyek?
Aferin.
Ya bu yerə düşə bir daha da.
Diyan diyan. Sığalçılıq edirsən ha.
<laughs> Onsuz da alınmır.
Selam.
Aa.
Olmadı bana.
Gözlə.
Bir kere yapamaz mısın? Bir kere, bir kere. Hadi ya bir kere. Sen əslində 3 dəfə attım.
Bir dəqiqə neyirsən?
<laughs>
Bana dua edin çocuklar. Bana dua edin çocuklar.
Ay etdilər.
<laughs>
Hayır. Bu olamaz.
Ben şimdi keseceğim.
Çocuklar.
Otur şunun altında.
Kendi şarını düşəcək.
Otur şunun altında.
İndi qırılmır onsuz da. Bir dənə, iki dənə, iki ipimi kəsirsən.
Biliyorum kırılmır. Belki kırıldı. Belki kırıldı.
Hamısını kəsmə, ikisini, ikisini.
Böyle gel biraz.
Gezmek istəyirəm.
Böyle gel biraz.
Gezmek.
Şu.
Sən ikisini kəs.
Bir dakika. Kaçın kesiyorum?
İkisini kəs, ikisini.
İkisini kesiyorum. Bir, iki. Dur altında.
Onsuz da indi qırılıb düşməyəcək.
Belki kırıldı.
Yox, qırılmamalı.
Belki kırıldı.
Qırılmamalıdır o.
Belki kırıldı. Sen dur şöyle. Kırılmadı.
Ah.
Bektin getirdi.
Qırılmamalıdır o.
Ben atıyorum.
4 ip üstündə qalmışam.
Ben atıyorum.
Yo, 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 elə.
Ben atıyorum. Ben udmadım mı?
Atır da, olsun, olsun, yox.
Ben uttum. Ben uttum.
Öyle değil oyun, sırayla. Onsuz da ata bilməyəcəm. Ah.
Çocuklar.
Yapamadım.
Çocuklar. Bayak nasıl dua ettinizse öyle bir dua edin bana. Öyle bir dua edin.
Hadi, hadi.
Dua geçmedi.
Bir kere de olsun alınmadı.
Yuş. Dua et bana.
Yerletme, yerletme. Hı. Aa, bu dəfə olmadı.
Ay seni.
Böyle kalkacaktı.
Sen tersini atırsan he?
<laughs>
Bak şimdi atışa bak. Bak atışa bak. Sinin duruşuna bak.
Tuz sefer gibi. Hmm.
Allah'ın dostum.
Aa.
Bak bak bak. İnce detaylar. Bak.
Aha. Aa. Hmm.
Beni şu çocuk imkan vermiyor. <laughs> Çocuk bir dakika. Konsantrasyonumu bozuyorsan.
Hı. Hı.
Şu çocuğa göre oldu. Şu çocuğa göre oldu. <laughs>
Bebekti bebek.
Gel bura balaca şey.
Ay ya.
Ver bana. Ver bana, keseceğim onların hamısını. Seni bugün ben simizdireceğim.
Ya ya.
Ben de ikisini atacağım.
At. İki iki ataq. <gasps> Ah! İkisini de kəssən qalıb.
Gözle, gözle, gözle. Heyecanlı dakikalar. Heyecanlı dakikalar. Dur altında.
Hayır. Hayır.
Dur altında.
Şimdiden üşüdüm ben.
Ayağımı zadımı çekeyim.
Üşüdüm ben.
Bana sıçramasın. Keselim buradan iki tane. Seçelim. Seçelim. Altında dur. Böyle dur. Böyle dur. Böyle dur. Bektin getirdi.
Bir şansım qalıb.
İki dənə dolu.
Hə.
Bir canın kaldı. Bir canın kaldı.
Tez, üşümə.
Ay.
<laughs> Bakın şimdi atışa bakın.
Hayır, hayır, hayır.
Atışa bakın.
Atma, atma, atma. Atma. Atma.
Güzel bir headshot geliyor.
Atma, üşüyürəm, atma.
Çekil, çekil.
Atma. Yapma. <laughs>
Heyecanlı dakikalar. At da görelim. Çalkala, çalkala. <laughs> Bakın. Bakın atışa bakın.
At. Olma, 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 olma.
Başı.
Şu çocuk, şu çocuktu beni.
Çocuk, çocuk.
Şu çocuktu bana imkan vermeyen.
Gel, gel. Sen burada dursan su düşəcək başına bax. Qırılıb tökəcək üstümüzə.
Pozan oxşuyur, pozanam.
<laughs> Ay da var.
Məktəb pozan.
Kaç, kaç. <laughs> Aha.
Ay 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 öyle yok.
<laughs>
Öyle yok. Bak böyle.
Hı. Ay.
Öyle yok bak. Böyle.
No. No. Bir dəfə attım.
Öyle yok. Bak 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 bak. Böyle. Böyle atacaksın.
Burası
Sen bu işi bana bırak. Sen bu işi bana bırak.
Sen demin gördün də mən nə kadar attım? 5 tane attım. Çəkmədən öncə, çəkimdən öncə.
Sen bu işi bana bırak.
Ah.
Bu defa alınmır.
Ver, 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 ver. Hazır, hazır ol.
Hı.
Şampun ne getireyim? Şampun ne getireyim? Çocuk şampuanı mı? Yoksa...
Yo yo. Şampunsuz tercih ederim.
Şu atışa bak.
Bakıyorum.
Şu atışa bak.
Bakıyorum alınmasın.
Böyle.
Olma, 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 olma.
Böyle çalkalıyoruz.
Olma, olma, olma.
Çalkalıyoruz.
Arkadaşlar, şu an çok <clears throat> hayati bir konu söz anlamı söz konusu.
Tuşluyoruz.
<laughs> Olmadı.
Olmadı. Bir türlü olmadı. Beceremedin.
Bir kere kesimde bir kere. Oh.
Bak, bak.
Bu şey değil. 100% bu şey iyi değil.
Çocuklar, çocuklar, dua edin bana. Babanıza dua edin.
Ya.
Anneniz için de dua edin, anneniz.
Ya.
<laughs>
Çocukların duası bak geçiyor.
Annenizsin, bu dua anneniz.
Böyle kaldı, sonra açtı.
Anneler için de dua elediler de o sırada o yüzden. <laughs> Yo.
Bak, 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 atışa bak. Gözü yumulu atacağım bu dakika. Bak gözümü yumuyorum. Yüş böyle dur, başıma düşer.
Ben görmek istemiyorum. Görmek istemiyorum.
Böyle dur.
Olmadı değil mi? <laughs> Olmadı. Aa! Ya az kalsın olurdu. <laughs>
Bak şimdi atışa bak, bak.
Yok. Yok.
Gelir gelir. Gelir.
Yok.
Ailem var.
Makası bana ver. Şu lanet olası makası bana ver.
Ben şu an çok üşüyorum arkadaşlar. Üşüyorum, donuyorum. Su da çok soğuk.
Şu lanet olası makası bana ver. Bana ver şu lanet olası makası.
Kaç.
Ay.
İntikam, intikam, intikam.
Mənə çətir gətir, çətir çocuklar bana yağmurluk gətirin.
İntikam. Ben geçen sefer söyledim ki intikamım olacak.
Mən hazır değil. Hazır değil. Su eləyəcəyim.
İntikamım olacak. Hadi gel bura. Gel de dur burada.
Gözleyin, gözleyin. <laughs> Çocuklar beni koruyor. Gözle, kızım gözle.
Gel de dur burada. Böyle oyun yok.
Cezamı çekmem lazım.
Cezanı çekmelisin. Belki ben sana böyle, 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 böyle destekleyeyim. Az az ceza verim ha. Böyle, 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 böyle. Böyle, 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 böyle.
Nasıl oldu?
Dondum.
İyi mi?
Hayır, hiç iyi olmadı.
İyi mi?
Şu an çok kötüyüm.
Evet arkadaşlar. Yorumlarda yazın bakalım.
Ay. Yorumlarda yazın, gelen sefer İkram'a ben ne yapayım? Ne ceza keseyim?
Bir dakika.
Nasıl bir oyun oynayalım ona?
Bu oyunun cezası da var. Bu oyunun cezası var idi.
Evet, ceza. Bu zaten bir cezaydı ben çektiğim. Ceza değil mi ya?
Tamam. Şu oyun, şu oyun.
Cezadır. <laughs> Yeter bana değil mi?
Ben ikinci ceza vermiyorum sana.
Sırılsıklam oldum ya.
Salata.
Yaptı ya, yaptı.
Salata.
Sırılsıklam yaptı beni, gördün mü?
Salata.
Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yazın yorumlarda.
Eğer videomuzu beğendinizse lütfen abone olun, like edin ve öz fikirlerinizi, yorumlarınızı bizimle bölüşün. Sizleri hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.